Atatürk'ün Yasaklanan Kitabı. Ortalıkta Atatürk'ün Yasaklanan Kitabı diye bir kitap dolaşıyor. İçerisinde geçen bir konu ile ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu görselini gördüğünüz kitabın içinde Yahudi casus Suzi Liberman'ın anılarının Atatürk'ün okuttuğu ve ama ondan sonra kitabın yasaklandığı yazıyor. Yahudi Casus Suzi Liberman'ın Anıları adlı kitabın yazarı Cevat Fırat Atilhan'dır. Atilhan bu kitabı ilk önce 1935 yılında Suzi Liberman olarak ve 56 sayfa şeklinde çıkarmıştır. Daha sonra 1969 yılında tekrar 101 sayfa olarak tekrar çıkarmıştır. Kitabın içeriği romandır. Casus kadının bir Türk'e aşık olmasını anlatır. Kitabın içeriği hayal ürünü ya da komple teorisi olarak devam eder. Şimdi görselini gördüğünüz kitabın yazarı da buradan yola çıkarak bu kitabı yazmıştır. Yazara Hüseyin Hakkı Kahveci'nin yazdığına göre Atatürk bu casus kadının kitabını ordu subaylarına okutmak için emir verdiğini ve daha sonra Atatürk'ten sonra yasaklatıldığını yazmış. Bu bilgi kesinlikle doğru değildir. Kitap 1935 yılında 56 sayfa olarak çıktığında Genelkurmay Başkanlığı'nca tavsiye edilen bir kitap olmuştur. Fakat daha sonra Mustafa Kemal Atatürk bu kitabı bizzat yasaklatmıştır. Yani Hüseyin Hakkı Kahveci'nin kitabında yazdığı gibi Atatürk ordu subaylarına okutmak istedi ama ondan sonra yasakladılar tezi tamamen gerçek dışıdır. Bizzat Atatürk'ün yasaklattığına dair belgesini de ekledim, görebilirsiniz. Yani özetle Cevat Rifat'ın 1969'da yayınladığı Suzi Liberman'ın hatıraları ise 101 sayfa olup Atatürk'le hiçbir ilgisi yoktur. Hatta dergi, gazete, kitap yayınlarını Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğine aykırı olduğu için Atatürk tarafından yasaklanmıştır. Ayrıca bir bilgi daha vermek isterim. Nablus Muharebesi'nde Mustafa Kemal haber vermeden aniden 7. Ordu'yu geri çekti, kaçtı, o nedenle bozguna uğradık iftirasının kaynağı da, milli mücadeleye karalama kampanyası yapanlardan biri de, Cevat Fırat Atilhan'dır. 1918'de Tasvir-i Efkar'da tersini anlatırken, 1950'de Büyük Doğu'daki yazılarında iftira atmıştır. Ondan sonra da Necip Fazıl ve Mısıroğlu da devam etmiştir aynı iftiralara. Gerçek bir vatansever imzası ile paylaşılan bir yazı. Alıntıdır. Bu vatanın, Türk milletinin vatansever evlatları asla bitmez, asla tükenmez. Ne mutlu Türk'üm diyene.